Siraç, burada ne yapıyoruz?
Konuşacağız Pelin.
Siz iyi misiniz hanımefendi?
İyiyim. Evet, seni dinliyorum.
Bak Pelin, ben sensiz yapamam, anladın mı? Kırılmana da dayanamam. Uyuyamadım bütün gece.
Kırılmama dayanamıyorsun, öyle mi? Ben senin için dünyayı karşıma almaya hazırım Siraç. Ama sen en küçük şeyde beni dışlıyorsun. Bana sırtını dönüyorsun.
Bak. Ben ne yaptıysam seni üzmemek için yaptım, anladın mı? Sen kırılmayasın diye yaptım.
Böyle daha çok üzüyorsun.
Ben seni nasıl seveceğimi bilmiyorum Pelin.
Çok zor bir şey değil bu.
Ağlama sakın. Öldürme beni de.
Sen de beni öldürme o zaman.
O kadar çok seviyorum ki seni.
Ben de seni seviyorum Siraç.